Herkese selamlar. Flood Rush nasıl oynanır sıfırdan serisinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümle kıyasla e, neler açıldı? Triceratopslar açıldı. Ondan sonra birkaç tane kartımızın seviyesini yükselttim. Macera haritasında tabii ki ilerledim. Önceki videoda sanırım şuralarda falandık. Şuradan sandığımıza bakalım ne kadar süresi kalmış. Hepsinin aynı zaten. Ondan sonra yedi yüz kupa oldum. Önceki videodan sonra. Şu an yedi yüz üç kupayız ve sıralamamızı göstereyim size. Sıralamada şu an üç yüz on dördüncüyüm. E, yenilikler bu şekilde. Yeni birkaç tane taktik buldum. Yeni tuzak açıldı burada. E, a, e, neydi bunun ismi ya? Balıkçı tuzağı tarzı bir şey işte. Bunu atıyorsunuz ve rakipler... Maç oynadım ama e, internet gittiği için onu paylaşmak istemedim. Çünkü video kaydı da durdu çünkü. Buradan altınlarımızı aldık. Gemimiz ilerledi. kırk tane daha denizci feneri puanından aldığımızda macera haritasında ilerleyebileceğiz. Birliğimizin seviyesini yükseltelim. Hazır altın elde etmişken. Ve yeni maça geçelim. Tabii videodaki ilk maçımız az önce internet gittiği için böyle olacak. Evet, korsan balıklarla başladım maça. Çünkü beş seviye ve başlangıç için çok hızlı güzel birlikler. Molotof alacağım. İksirleri de kaptık. Şöyle ilerleyelim. Yerden çıkan solucanları öldürürüz ve birer iksir alırız. Orada bir tane iksirimiz kaldı. Keşke onu toplasalardı. Şuradan sandık açalım. Sandık aça aça ilerleyeceğim. İleride bir tane de gümüş sandık varmış zaten. Ee, kahramanımızın özel gücü de dolmadı. Raptor'u alalım. Şuna saldırabiliriz. Çünkü zaten biz ona saldırmasak o bize saldıracak. İksirlerini alalım. Büyük olana çok saldırmak istemiyorum ama bu birlikten sonra saldırabiliriz.
Şuradan hemen gümüş sandığımızı açalım. Bir tane daha gümüş sandık denk geldi. Çok iyi. Şuradaki iki tane rakip birbiriyle savaşıyor şu an. Onlara gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Hızlı hızlı gidelim. Evet, bir tanesini yakaladık ama ya, tankı var. Onu öldürmek birazcık zor olabilir diyecektim. Canı bayağı azmış. Sandığımı açtım ve ilerliyorum ona doğru. Yaklaştığında ultimi açacağım. Halen kaçmaya devam ediyor. Bu oyunda en nefret ettiğim şey gerçekten kaçan rakipler. Sürekli kaçıyorlar. Oyundan ne anladıklarını hiç bilmiyorum. Evet, halen kaçmaya devam ediyor ve bazıları öleceğini anlayınca gidip suda intihar ediyor. Biz iksirlerini alamayalım diye. Gerçekten toksik oyuncular bu oyuna da gelmiş. Artık rakibi yakalamamız gerekli. Bayağı vakit kaybettik. Aldığımız iksire bile değmeyecek neredeyse. Raptor al... Aa, hemen saldıralım. Raptor almaya vaktimiz yok. Molotof attım ama Molotof çok yanlış gitti. Neyse, bu rakibi her türlü öldürdük zaten. İksirlerini alalım. Evet, yani böyle teslim olması daha mantıklı bence. Hem kendi de yeni oyuna geçer. Az önceki rakibi hiç anlayamadım. Bu da aynı şekilde sudan devam etsin bakalım nereye kadar gidecek. Zaten hasar yiyor şu an. Yani kıyıya geldiğinde onu öldürmüş olacağız. Ve suyun içine gitti gördüğünüz gibi. İşte bundan bahsediyordum. İksirleri almaya çalışırsam benim birliklerim ölecek. Gitti ve intihar etti. Neyse, bizlik sorun yok. Zaten şu an seksen sekiz gücümüz var. Bu rakibe saldırabiliriz. Eğer bize saldırırsa. Geri çekilelim. Şurada on beş güçlü bir rakibimiz var. Onu öldürelim. Diğer rakipler de şu an zaten birbirleriyle savaşıyorlar. Bir tane raptor aldım. Rakibi elimden kaçırmak istemiyorum. Raptorlar çok hızlı hareket ediyorlar. Evet, bu rakibi öldürdük. Şurada bir tane molotof vardı. Onu almamız gerekli. Maç sonu için çok lazım olacak. Aslında görmüştüm ama şu an nerede olduğunu tam hatırlayamadım. Belki gitmiştir. Olsaydı gelirdi çünkü. Ahmet'i gördük burada. Ahmet'e saldırmak istemiyorum aslında ama.
Çünkü önce onlar ikisi birbiriyle savaşsınlar. Sonradan ben dahil olayım. Aynen. Öyle. Onlar şu an birbirlerine saldırsın. Şu şekilde tam ortalarına girip ultimi açacağım. Aynen bu şekilde. Ultimi açtım. Tüm birliklere vurdum. Önce Ahmet'i öldürelim. Ondan sonra diğer rakibin icabına bakarız. Neyse, Ahmet kaçtı, onu zorlamayacağım. Onun tankı çok canlı çünkü. Buradan yeşil rakibimizi öldürebiliriz. Şu an ikisinin de zaten gücü çok az. Birinci biziz. Çok güzel bir maç oldu. Maçın başında birkaç tane rakip öldürdüğümüz için diğer rakiplerimize karşı çok güçlü bir şekilde başladık. Çok önde ve avantajlı başladık. beş tane kişi öldürmüşüz. Evet, beş tane kill aldık. Eğer alana ölen tabii bize sayılmadıysa altı tanedir. O kadar hesaplamadım. Evet, sıradaki maça geçelim. E, bu oyunu siz beğendiniz mi? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Oyun sizce nasıl? Eksi, eksileri, artıları neler? E, oyun şu an küresele çıksa oynar mısınız? Veya yüklemeyenler için konuşayım. Ben şahsen oyunu bayağı bir beğendim. Zaten benim beğenmediğim Supercell oyunu yok diyebilirim. Sadece e, Rush Wars'ı oynamamıştım bu zamana kadar. Diğer tüm oyunlarını oynadım. Evet, altı seviye e, korsan balıklardan geldi. Bu bayağı iyi bir şey. Daha maçın başındayız. Ve birliklerimiz çok güçlü olacak. Gümüş sandık açacağım. Ondan sonra sağdaki rakibime gideceğim. Şu an iksirimi harcamıyorum. Çünkü haritada baktıklarında beni yirmi dört güç olarak görüyorlar. Ama yanlarına gittiğimde o işler öyle olmayacak. Triceratops da aldık. Bu da çok iyi oldu. Ee, şarjlanıyorlar ve uzaktan direkt rakibin üzerine atıyorlar kendilerini. Triceratops'ları çok beğendim bu yüzden. Ee, bu rakibi aslında öldürebiliriz. Korsan balıklardan aldım. Evet, Molotov'la bizi yakıyor. Korsan balıkların en kötü şey, özelliği bu. Rakipte de iki üç tane molotof varmış. Ee, tüm birliklerimiz öldü neredeyse. Çünkü canları çok az oluyor. Biz de bir tane molotof atalım ve kaçalım. Kaçalım. Kaçmaya devam edelim. E, umarım kaçabiliriz.
E, çok kötü bir hata yaptım. Yani tüm iksirimle canı çok düşük birlikler satın aldım. Birazcık Triceratops ya da başka birlikler falan al- almam gerekirdi. Bu yüzden şu an öleceğiz bir, muhtemelen. Rakip peşimizi bırakmazsa. Şu an kaçıyorum çünkü rakibin birlikleri çok yavaş. Beni yakalayamıyor. O yüzden kaçıyorum. E, başka bir rakibe denk geldik şu anda. Onlar umarım beni unutup birbirleriyle savaşırlar. Buradan sudan kaçmaya çalışacağım. Evet, birbirleriyle savaşmıyorlar. Ben şuradan geçebilirsem hiç fena olmaz. Aynen geçtim. Ama muhtemelen öleceğiz. Evet, kaçmaya devam ediyorum. Artık kaçmanın çok anlamı kalmadı. Eğer o öldüremezse birazdan ben kendimi bırakacağım. Şöyle bir ultimizi kullandık. Öldük. Beşinciyiz şu anda. Ee, dediğim gibi hata yaptım. Çünkü tüm iksirimi canı az birliklere yatırdım ve rakipte bir sürü... Ama o maç e, birinci olamazdık çünkü güçlü rakipler bizi gerçekten sıkıştırdı. Buradan sandıklarımızı açalım. E, bir tane daha sandık açalım. Buradan ilerleyelim. Ha, tüm adalarda aynı sandık görünüyormuş. Ben farklı sandıklar oluyor zannediyordum. Son bir maç daha atalım. Videonun son maçı olsun. Bu sefer hatasız, e, tertemiz bir maç olsun istiyorum. E, like atıp abone olabilirsiniz. Ve video hakkında, oyun hakkında yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Triceratops'la başlayacağım. E, muhtemelen birinci olabiliriz. Bu el. Efsanevi sandık var sağımızda. Bu sandıktan iki iksir alıp hemen oraya gideceğim. Triceratops'umu aldım. Yolda solucanları öldürsün ve bize iksir kazandırsın. Sağda sıfır güçlü bir rakip var. Efsanevi sandığa doğru gideceğim. O almadan önce. İlerlemeye devam ediyorum. Hiç o canavarlar umurumda değil şu an. Ve evet, balık korsanlardan çıktı. yedi seviye çok iyi oldu bu. yedi seviye rakibimiz şu an bizi on güçlü zannediyor. O yüzden ona doğru gidelim. Ona saldırabiliriz.
Evet, oyunda tekrardan bir takılma oldu. Şu an yeniden bağlandım. yedi güçlü rakibimiz on dört güç olmuş. O bu saatten sonra fazla <laughs> yani onun bize saldırması lazım. O bize doğru gelirse tabii onu pişman edebiliriz. Şu an yirmi iksir olsak hiç fena değil. Evet, o rakibimize saldıralım. Evet, balık korsanlarımı aldım. Saldırmaya devam edeceğim. Hiç umurumda değil. Attığı özellik falan. Evet, onu öldürdük. Çok iyi oldu. Onu kandırdık aslında. Yani güçsüz gibi gözüküp onu üzerimize çekip so- iksirlerimizle birlikleri aldık ve ona saldırdık. Yine aynı taktikle devam edeceğim. Sağda otuz iki güçlü bir rakip var. Ona doğru ilerleyelim birazcık. Belki bize saldırır. Şuradan iksirleri alalım. Evet, bize saldırmıyor. Ben de saldırmamayı tercih ediyorum. Evet, e, diğer iki rakip soldaymış. Bu yüzden ona saldıracağım şimdi. Çünkü birisine saldırırken başkalarının bana saldırmasından hiç hoş hiç hoş olmuyor yani. Hiç hoşlanmıyorum. Bu rakibe saldıralım. Şuraya gidip evet, molotofu attım ve ultimi kullandım. Ultimi kullanıp ortaya topladığım birliklerin hepsi molotofta yandılar. Ama rakip de akıllıca davrandı. O da aynı taktiğe benzer bir taktik uyguladı. Sudan hemen çıkmamız gerekli ve öldük. Suda boğulduğumuz için öldük. Game'imize dönelim. Üçüncü olduk. Ee, video bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Ee, kanala abone olabilirsiniz. Ee, iyi oyunlar.